Hey, hey, yeah, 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 ah, yeah, yeah, ah, yeah, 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 ah. Çıkar ateşten elbiseni. Bir tek çıplaklığın kalsın. Ateşten de sıcak. Ay odada şimdi. Ay yatakta. Ay içindeyken daha çıplak görünüyorsun. Kendini ver bana. Nasıl da büyüyor bedenin gecenin içinde. Sen, sen değilsin artık. Hadi konuş benimle. Utanmak istiyorum sözlerinden. Seviş benimle. Savaş benimle. Karışalım birbirimize. Hiç nokta koyma geceye. Durdurak yok. Bu son gece ölüm yakın, konuş benimle, seviş benimle. Sınırsız ol, yasaksız ol, seviş benimle, savaş benimle. Bu son gece ölüm yakın, konuş benimle, seviş benimle. Sınırsız ol, yasaksız ol, seviş benimle, savaş benimle. Hey, yeah, hey, yeah, ah, yeah, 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 ah, Bir yalan kadar soğuk ve kıvrak. Bir yalan kadar çekici ve ürkütücü olmalısın. Sen, sen değilsin artık. Ben de yokum. Seviş benimle, konuş benimle. Yalnızca aşk ve gece, ölüm bir adım ötede. Bu son gece, ölüm yakın, konuş benimle, seviş benimle. Sınırsız ol, yasaksız ol, seviş benimle, savaş benimle. Bu son gece, ölüm yakın, konuş benimle, seviş benimle. Sınırsız ol, yasaksız ol, seviş benimle, savaş benimle. Bu son gece, ölüm yakın, konuş benimle, seviş benimle. Sınırsız ol, yasaksız ol, seviş benimle, savaş benimle. Sınırsız ol, yasaksız ol, seviş benimle, savaş benimle. Son gece, ölüm yakın, konuş benimle, seviş benimle. Sınırsız ol, yasaksız ol, seviş benimle, savaş benimle.